Dedik bak.
Adam izliyor yayını. Bu Dali Boç.
Hadi seniz Allahsızlar.
Varo karşıya geçme sakın ha.
Yapı krediye gitti herhalde ya.
Bir ağacın arkasına fırlat.
Geri gel bak, ne bak, geri gel, geri gel. Geri gel lan. Geri gel lan.
14, 16, 18. Vallahi bütün param 20 ya. Bunu ben akşam çıkarken vereyim sana.
Elimi götümün altına koydum, ısınıyor şu an ya.
Vallahi elim buz gibi ya.
Ha geliyorlar herhalde bekle.
Gol yazmış.
Direkt Ferhat atmış uzat. Vur. Yağmur yağmur.
Aldım onu.
Direkt gel üstüne Ferik 5 açın uzat.
Varo direkt staff.
Ferik 5 at. Vur 60 70 direkt.
Süperle.
Vurma 60 uzat. Fer 60.
Çıkma çıkma. Çektim bana çıkma bana.
Meteor'da olsana çıkma. Atma meteor. Feroz 3 Feroz 3. At.
Restore.
Bir daha girişine bir daha Feroz 3 açın. İkisi aynı anda vur. Vur meteor.
Aldım onu aldım.
Çiftledi dikkat.
Süper
Tamam sıkıntı yok.
Sen-
Sonra geri geldin. Geri geldin. Ben 3 alacağım içe kal. Lauren'i oynatın.
Kür edeceğim ben.
Arkana Feroz 3 aynı anda vur. Vur 60.
Aldım ya.
Sonra yağmur yağmur.
Fight
Çok iyi.
İçe koşsana sonra koş.
Solda Metin'i tek göz.
Bir daha tekrar aldım ben.
En önde hazır. Solda ileride. Vur.
Tamam sonra yürüdün yürüdün yürü koş.
Restore.
Feroz 3 aynı anda Feroz 3 at at. Vur meteor.
B'ye gidiyorum.
Oturdum.
LR45 at sonra bir daha koş Feroz 3 aynı anda vur. Vurma hazır. Vur.
Restore bir daha restore.
Debeliyim.
R'deyim.
Tamam silin FR45 at at.
Geri çıkan.
Sonra geri gel ben 3'ü alacağım. Geri gel. Kitim geri gelin geri gel.
Gözüm
Tamam arkana bir daha LR45 at koşuyoruz koş yürü.
960 full diyeceğim.
Kör bastım durmasana koş.
Fullledim.
Bir önün. Soldaki soldaki Jesus.
Price git.
Ya da
Tamam prese gel pres pres. Direkt 60 70 vur.
Restore kör info.
O price süperli. Fullledim.
Vur vur her şeyini at.
Murat durma.
Kür at.
Sonra koşan iç içe benle kal
Ne bekle.
Solda Jesus.
Arkadan evet Jesus.
Körledim ortayı.
Bire tek attım.
Memon içine kal. Memon içine kal.
Tamam ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Evet, isim verin körüz.
Biz de körüz,
Tamam pot bas pot
Devam
Fullledim fullledim.
bas sıkıntı yok. Tamam geri geldin.
Tamam aldım şimdi.
Geri gel sağdakine tekleyeceksin.
Kokun.
Geri gel düz koş.
Hazır.
Bir dakika.
Vur.
Hemen sola yanlama açacaksın yaklaş. Vur. Vur 60 70 direkt.
Restore. Aldım.
Eli düştü.
Tamam.
Kitit Price'e git.
Evet koş düz koş düz koş. Meteor atmadın değil mi koş.
Yok yok.
Ya niye atıyorsun? Yürü gel.
Stafflayarak stafflayarak.
Son çekleri tek.
Hiç durmasana hiç durma düz koş.
Tam yanları alıyor ya.
Hayır abi öne alıyor düz koş.
Pot bas pot bas.
Önüne Feroz çarpacaksın aynen de at. Sonra sağlı yürü en sağdan sağa koşsana sağlı. Bir daha sağ Feroz düş.
Fatih çıkma,
At at. Vur 60.
Körüz.
Sonra yağmur üstüne yağmur. İnfanın aç.
Restore.
Yaklaş.
Dikkat.
Vur. Vur meteor.
Restore.
Bana içeri sıkıntı yok.
Aldım.
Tamam çok güzel öyle bir Tamam stop stop evet evet.
İçine yerlere geldi. Staff staff.
10 yok.
Tek diyoruz hazır. Vur.
Evet dinleyin. Tamam iptal iptal düz koş atma boşuna. En sağda bende koştursana.
Aldım onu.
DM'ye vuracağız abi Memo.
Tamam yürüt kanka hadi bekliyorum. Birliğe koşuyor koş.
Bastım.
Kitim ben.
Natres.
Mateo
Parti başkanı parti. X'i diğeri İtaki İtaki İtaki.
En soldan Itachi'ye.
60 70 vur vur.
Süperli.
Mateo Aldım.
Yana kadar at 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 at.
Price öldü.
Gidin dikkat. Koş koş yürü. Evet düz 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 düz.
Tek tek tek. Tekrar.
Atmadım demesi canı çok az.
Yana bak 20'de at.
Niye vuramadınız?
Ananı sikeyim.
Sol çektin. Tek
33'ler 33'ler gel yürü. Direkt 60 vuracaksın uzat.
Ama çift var.
Tamam. Yanlama aç uzat. Vur. Sonra çiftle üstüne gel.
Çift yok lan.
Hadi preste.
FR 60 uzat. Vur. Çift 60 vursana vur.
Ben geç basmışım o zaman.
Sonra ya, ileri 45 açacaksın uzat.
Çıkma var ya.
At. Vur meteor.
Aldım. Aldım.
Elini düşürdüm. Çok iyi. Bastım o.
Sonra düz koş.
Dedi ya.
Koş. Hızlı hızlı gel bekle.
Sağdan like me like me.
Evet gidin vurun gidin vurun.
En sağda Vur.
Sağdan gel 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 like me.
Fullledim.
Evet çok güzel. Sonra içinden stop içinden arkadan natres
Durmuyorum ben.
Bastım, bastım.
Natres.
natres böyle natres. Parti başkanına gidiyoruz. Koş parti başkanı.
Yanları çekecek. En sonunda birliğe geç sonra onuma.
Evet.
Yanları içeride.
Evet evet buna vuruyorsun. 60 70 vur vur.
Çektim manayı.
Patladı o ya.
Uzatarak uzatarak vur. Vur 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 koş.
Ah be.
Düz koş adam tekleyeceksin durma.
Stafflayarak.
Hızlı hızlı Fatih yürü.
Ortada beti beti hazır. Vurur direkt vur.
Aldım onu.
Kit kit kit.
Hızlı al onu.
Bastım ben de direkt bastım.
Sonra koşuyorsun koş hızlı gel öne öne
Kür
960.
hızlı hızlı.
Meteor var. Dikkat et.
Attır
42 vur.
Restore restore restore.
Beti beti.
Süperliyim.
Tamam silin beyler silin sil.
Bir attım ben ona.
Aldım onu.
İçinden Z Z Z natres natres.
En sağda Süperli vur.
En sağ gel en sağ gel evet. Tamam çok güzel hızlı. Sola yanlama açacağız sonra yaklaş.
Hadi preste olsana.
Bana git.
Vur vur 60.
Süperli.
Meteor doğru çıkma vur.
Kür at.
Varıyor tek attım ben.
Sonra yürütüyorsun çarını yürüt çarını yürüt yürüt koş.
42 42 koş koş koş.
Evet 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 düz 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 yürü.
Solda birliğe tek çözüm. Mef hazır. Vur.
Evet.
Aldım onu.
Çok iyi.
Vuruyorsunuz mu beyler? Gelin.
Restore de.
Mefi'deyim ben Mefi'deyim.
Bastım direkt on.
Bir geri adım at geri adım at aynı anda dön.
Ben de bekliyorum.
Kitim ben öleceğim.
Murat'ı oyna.
Beni beklet. Beni beklet.
Parti başkanı.
Maybe.
Tamam.
Kaldırdım devam.
Tamam parti başkanı parti başkanı.
Tamam onu da Beti Beti beyler Beti. Tamam, beni
Birli birli aylık.
Fullledim.
alırsınız sıkıntı yok.
Çok iyi.
Alacağım ben biri. Alamıyorum
Kokon da
Kokon tek.
alamıyorum.
Kokon tek.
Öldürdüm.
Barı dışarı alırsın.
Kör lazım.
Aldım Memo'yu. Aquavit oynatamadım.
Yani yapmıyorum bu işi.
Memo yanındayım.
Var alttan al var alttan al.
Oğlum burada nasıl o kadar verdiniz ki onu anlamadım.
Dördü aldım ben. Geri geldim ben 5'i alacağım çık. Arkana yanlama atacaksın.
Aldım aldım.
Koş direkt. Vur. Vur atmış. Meteor'da olsana çıkma vur.
Aldım onu.
960.
Ha, atma meteor. Attınız mı?
Düştü 4 alacağım ben.
Tamam koşuyorsun sonra gel
Restore.
Geri gelin.
yürü.
Tamam.
Novası yok ya.
Restore sil restore sil koş.
Sil sil sil. Ben bir ön aldım tekleme.
Ve önden Beti Beti beyler Beti.
En sağda birliğe geç.
Beti beti beti.
Evet.
Kürde attım.
Nova yok şu an.
Hayır iptal kanka. Kör attım koş. Koş durma yürü.
Onu yok.
Şimdi birliğe.
Önüne FR 45 at at vur atmış. Meteor'da olsana çıkma. Meteor atma Feroz Şahin anda.
Fullledim ben.
Vur vur meteor.
On yok. Kürdeyim.
Dediler ha.
Bastım o.
Süperliyim.
Pot.
Restore.
Öne yürüsene öne yürü çarını yürüt.
Kür.
Koş.
Aldım
42 vur.
Önden Jesus
onu. Git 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 git
Sağdan gir.
Jesus.
git.
Jesus tamam atarsın onu Fatih.
Pot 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 atacağım o. Attım.
Alırsın beni.
3'ü alacağım.
Tamam iç çek Allah alma. Tamam staff içinden ya parti başkanı parti başkanı.
Hemen parti başkanı. Beti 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 beti.
Ben alacağım onu staff yok.
Mateo
Beti beti.
Fullledim.
En sağdan like my
Geri gel evet
Dikkat ya
beti beti.
stafflayarak.
kitim dikkat.
Yere lazım.
Tamam ben alacağım yedi geri çıkın.
Abi sağdan bir
Arkana direkt Nova vur 10 kat Fatih.
On bastım.
Vur 60
Geldiğim
Çektim bana iki.
vur vur
gibi iki aldım.
kit kit.
vur vur. Çok güzel vur.
Restore.
960.
Hemen koşuyorsun koştur yürü.
Ortada bir itaç hazır. Vur. Bak mısınız?
Evet vur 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 koş sonra yürü. Gel geri gel kör geri gel.
Kör.
Pot pas restore.
Geri gelsene, durma, çık.
Restore.
Akaviti alacağım ben, geri gel.
Burası.
Arkana yanına açacaksın, dön dön koş. Soldakini 35 geri gel. Geri gel. At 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 at. 20'ye de vur.
Kürünü attım Fatih.
Hadi Murat.
Aldım o kanı.
Durmuyorum.
Geri gel sonra sağ yanına açın. Koş direkt. Vur. Vur atmış.
Restore sil yanına attı.
Sonra inferno at. Inferno at. Yürü yürü yürü.
Para seni düştü. Koş koş
Koş.
Koş koş koş.
koş.
Düz koş. Düz koş.
Öndekini teknik dönün.
Siz düz koşun.
Ya nereye mi alacağım?
Kerem yapacağız. Yap hızlı. 3 5 8 6. Sonra önüne meteor.
Demezsem.
Vur.
Preste.
Varı kaçarsın.
Ben yokum.
Aldım o. Geldim gibi.
Tamam yap.
Böyle.
Ben 3'ü alacağım. 5'i alın içe kal. Önüne Feroz çakacağız. At. Vur atmış.
Kür attım.
On basacağım. Fullledim.
Sonra Inferno sabah koşuyorsun.
Tamam.
Koş hızlı.
Öldüm.
Bunu
Devam devam devam.
Hadi yanına.
stafflayarak
Koş koş.
Tamam düz yürü. Düz yürü, ben
soldakini
Çek.
alacağım onu. Ellemeyin. Düz yürü düz. Alo. Düz diyorum. Evet koş.
Geri çekti biri solda.
Birli birli.
7 7 7.
Evet staff'tayız.
Aldım o.
Rebeliyim.
Kitim.
Evet sağdan
Fullledim.
İtachi Itachi.
İtaki İtaki beyler İtaki.
Kür.
Ben Caner'i alacağım. Geri gel. Geri at kendini.
Tamam.
Geri at.
Restore.
Yanlama atacağız. Vur. Vur meteor.
Parayı süper.
60 90'a çıkma.
Bana bir müsait.
Vur. Vur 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 vur.
960.
Sonra koşuyorsun koş.
Jesus var en arkada kalan hazır.
Kit.
Kitlenen mef hazır. Vur.
Kür attım.
Sonra yürüdün gel. Hadi kanka çarını koştur yürü.
Stafflayarak stafflayarak.
Barbie'lere müsaitti.
Düz koşuyorsun hadi gel.
Çift var.
Bekliyoruz. Ben el düşürüyorum gelin.
Aldım o. Staff'tan dikkat et. Elimi düşürdüm.
Dikkat et.
Pot ben de attım.
Geri geldin yanlama açacaksın.
Rebeliyim.
At at. Vur meteor.
Körler.
Maçı
Parayı çekiyorum.
İç içeler ha.
60 dolar ben ölmeyeceğim vur.
Çektim.
Kür.
Hemen staff'a yürüyorum. Parti başkanından başla yürü.
Betty Betty kilit.
Hadi vur Beti. Natres'e gel sağdan Natres.
Yol üstü birliğe geçiyorum.
Durdurma çarını koştur koştur yürü.
Birliğe geç.
Evet birlideyiz.
Nova yok şu an.
Birli birli birli.
Restore sil.
Sonra sağdan staff'a geliyor.
Kit kit kit.
Aldım o.
Sağdan koş işte. Sal bunu sağdan gel.
Kür.
İtaki.
Vurmuyorsunuz ha abi.
İtaki, İtaki, İtaki. Sonra sağdan Mefi, Mefi, Mefi.
Adamlar vuruyor
Çarını durdurma kanka yürü hadi koş.
Restore sil.
Atar Preste koş.
Çift var mı?
Stop.
Yanlama açacağız tamam mı direkt koş.
Fatih birlideyim.
Vur. Vur atmış direkt.
Süperle.
Aldım o.
Meteor doğursana çıkma.
Direkt.
Fullledim.
Alacağım ben
Ben alacağım
Kit
iki öndeyim, gel
iki.
kit kit
gel gel.
Tamam evet gitti.
dikkat.
Restore.
Restore lazım.
Aldım.
Evet koşuyoruz.
Kür.
Ben kendi koştur hadi.
Körledim ben. Koş körledim koş.
On bastım.
Betty. Ben Caner'i alsanıza.
Alacağım ben.
Tamam öne yürü. Bir kişi alıyor evet gel. Betty'den Betty'ye gidiyorum ben.
Nova çok öndesin.
Kür attım.
Tamam ön, ben geri geleceğim
Numarayı tek attım.
Beti
sıkıntı yok.
Maç uzat.
Kitim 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 ya.
beti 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 beti.
Betty.
Yetmedi.
Tamam Beti'yi bırakma.
Tamam al canım sen.
Sağdan vurma. Sağdan devam et sen.
Tamam alırsın.
Restore.
Aldım ben.
Fullledim.
Yanlama
Ben
Mayla Mayla Mayla.
açacaksın.
de attım on.
Tamam evet staff bırakmayın.
Ölmeyin ya.
Tamam
Yakalanmayın.
Akavit tek.
varı alsana varı.
Fatih tepe oyna.
Ya da 5 yanlama açacaksın at at.
Ben de atıyorum. 10 yok hadi dikkat.
Aldım o.
Vur meteor 60 da vur.
Restore atsana. 10 bastım.
Kür.
Çıkmayın. Sonra arkaya toplan staff'a koşacaksın.
Restore.
Koş yürü.
Alırsın beni Memo.
960.
Bak hemen ortada like my beef'i.
Birader adamı alın be kanka ya.
Kimmiş?
Yürü gel koş.
Janet tek.
Hadi hadi çanı durdurma koş. En soldan Mefi Mefi Mefi.
Ver. Vur. Full mage kesiyor.
Kür bir daha.
Hadi yürü yürü hadi koş koş koş. Beti'ye geçin evet Beti attırmadık Beti.
Evet 7 7 7 attırma körü.
Sağdan yürü gel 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 koş. Önüne 60 vur vur.
Aldım o.
Meteor doğursana vur.
Çektim bana. Çıkma. Çıkma çıkma çıkma.
Kür attım.
Mana yok, vuramadım.
Yana kadar at.
Dedim.
Hemen koşuyorsun koş yürü.
Restore sil.
Solda birliği tek göz. Mefe hazır. Vur.
Evet yürü sonra şu anda bir daha yürü. Bir daha tekleriz yürü. 57 18 atacaksın koş.
DB yok ya dönsün o.
Direkt fer atmış adam sil Fatih yürü. Uzat.
Vur. Sonra yan vur, yan vur.
Restoration.
960.
Sonra Inferno at, Inferno at.
Aldım onu.
Çiftle üstüne çift meteor. Koş.
Kür atacağım.
Vur.
Restoration 10 10 yok.
Ölürler ha, vur.
Bastım.
Öldü öldü.
Koş koş koş.
Full öldü.
Kalkmaya gerek yok.
Moraleri atsana.
Hepsi mi öldü?
Evet arkanda. Anla. Kes hadi anla.
D, B, D. Yanları şurada kaldı ya. Kamda kaldı.
Harbi lan.